Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayız. Biricik kızım Yıldız Simay ile beraber.
Merhaba.
Ve bugünkü videomuzu Simay ben belirleyeyim, değil mi?
Evet, sen belirle baba.
Tamam. Ve bugünkü videomuzun konusu gerçek bir hikayeden alınma bir video olacak. Yani yaşanmış bir olaydan alınmış bir video olacak. Ve beni etkileyen bir video olacak. Simoş, hazır mısın?
Evet, hazırım. Hazır olun.
Sizler hazır mısınız? Hazırsınız biliyorum ve hikayemize geçelim. Ve bu hikaye beni gerçekten de çok etkilediği için nedenini de anlatacağım hikayenin sonunda. Ve böyle bir video yapma gereksinimini duydum. Bilmiyorum ne kadar faydalı olur olmaz bilemem. Evet, konumuz şu arkadaşlar. Adamın biri büyük bir zevkle bir arabayı alıyor. Ve bu arabayı ama kendi kullanırken ama bir tanıdığı kullanırken arabanın altına vurduruyor ve karteli patlatıyor.
Kartel ne?
Yağın bulunduğu alan kızım. Ve bu kartel patlayınca tabii yağ boşalıyor vesaire ve araç motor yiyor. Ve araç servise çekiliyor arkadaşlar. Simay ne oldu?
Hiç.
Araç servise çekiliyor ve yapılıyor. Aradan kısa bir süre sonra tekrardan araç karteli patlatıyor. Ve tekrardan servise geliyor ve belli bir süre sonra serviste yatıyor. Tabi bu arada araç sahibinin sağlık sorunları baş gösteriyor. Kalple ilgili ve ameliyata alınıyor. Ameliyat geçiriyor falan filan. Ve bununla beraber arkadaşlar adamın yakın bir akrabası servisi arıyor ve aracın yapımıyla ilgili parayı getirebileceğini söylüyor ve bu esnada araç da yapılmaya başlanıyor. Fakat dedim yani adam ameliyatta olduğundan dolayı iş aksıyor da aksıyor. Parasal anlamda, maddi anlamda zorluklar baş gösteriyor. Bu sefer ne yapacaklar? İşte servis tekrardan aranılıyor. Servis tekrardan arıyor vesaire. Adam ulaşılamıyor falan filan derken yüklü bir miktarda işlem ücreti çıkıyor. Kullanıcı hatası olduğundan dolayı. Ve adam sonrasında kendi arayarak aracın satılacağını, o şekilde yani satılacağını söylüyor ve bununla ilgili pazarlık süreçleri başlıyor falan filan derken maalesef adamın Bugün maalesef vefat ettiğini öğrendik. Araç sahibinin. Ve bu beni gerçekten çok derinden etkiledi. Neden diyecek olursanız, bizler insanoğulları maalesef şu kısacıcık ömrümüzde nelerin savaşını veriyoruz, değil mi? Aslında koca bir hiçin savaşını veriyoruz. Her şey <coughs> para, pul, mal, mülk olarak görüyoruz maalesef. Ve bununla beraber insanların canına katlediliyor. İnsanların mallarına gasp ediliyor. Ve dediğim gibi insanların canını kastediliyor. Şu kısacık insan hayatının ömründe. Ve kavgalarda, örneğin bugün başka bir beni etkileyen bir olay daha var. İzmir'de biliyorsunuz yaşanan bir cinayet haberi vardı. Ne oldu kızım?
Köpek.
Bir şey yapmaz kızım, Linda.
Hav hav ediyor.
Tamam bebeğim, bir şey yapmaz o. Yani arkadaşlar, yani bu olay gerçekten beni çok etkilediği için bu videoyu yapma gereksinimini duydum. Bilmiyorum sizler bu konuda neler düşünürsünüz, ne yaparsınız, ne edersiniz bilemem. Ama beni gerçekten çok etkiledi bu olay. Ve bunu bir video yapma şeklinde düşündüm. Umarım hem araç sahibine hem de bu kavgada vefat eden, öldürülen vatandaşa Allah'tan rahmet, yakınlarına ciddi anlamda başsağlığı diliyorum. Bilmiyorum yani insanlar neyi paylaşamıyor, neyi neden paylaşamıyor? Yani bu kadar mı çok fazla? Örneğin bugün Günay abiyle de onu konuştuk arkadaşlar. Yani bu şiddet olaylarını gördükten sonra, bu kavga olaylarını gördükten sonra. Efendim bebeğim.
Baba, Bu işaret ne?
Arabanın logosu bebeğim. Hı hı. Yani Renault'un logosu. Tamam mı?
Tamam.
Hani Alfa'nın yuvarlaktı ya böyle, hani şeyliydi.
Dışı böyle ters üçgen.
Hı hı, evet. Bunun da bu. Renault'un da bu. Yani arkadaşlar bugün onu diyordum. Simay araya girdi bu arada, benim tatlı prensesim.
<laughs>
Ve önceden bulunduğumuz mahallede şu sokak gerçekten ışıl ışıl, yani çocuk cıvıltılarıyla doluydu arkadaşlar bizim çocukluğumuz zamanında. Ama şimdi bakıyorum gerçekten abi bir oğlum bisiklet sürüyor. Kızım desem yanımda.
Önceden bu sokak böyle değildi arkadaşlar. Veyahut da önceden komşuluk vardı. Önceden para pul ikinci plandaydı. Ama şimdi bakıyoruz. Kimin eli kimin cebinde, kimin şeyi kimin şeyinde belli değil yani arkadaşlar.
Abi camda. Abi.
Canım oğlum. Yani ondan dolayı arkadaşlar size tavsiyem, lütfen kalp kırmayalım. Paranın, pulun, malın, mülkün
Görüşürüz abi.
kölesi olmayalım arkadaşlar. Yani 3 günlük hayatta neleri görüyoruz kim bilir. Ne yani hani derler feleğin çemberinden geçiliyor ediliyor vesaire. Aslında konuşulacak, söylenecek o kadar çok söz var ki
Bu ne?
açıkçası bunları dile getirmek de istemiyorum.
Bu ne?
Tamam bebeğim.
Bu ne?
Ruhsat. Ve bundan dolayı da arkadaşlar böyle bir video yapayım dedim. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Ya devam etsin video.
Etsin mi? Peki hikayeyi nasıl buldun?
Böyle bir değişik.
Yorumun ne?
İyiyim. Yorumum 1250 yorum.
<laughs> Yerim ben seni. Arkadaşlar herkes kendi içinde problemler yaşayabilir. Kendi içinde savaştıkları bir iç dünyası vardır. Bu ister 7 yaşındaki bir çocuk olsun, ister 70 yaşındaki bir dede olsun, fark etmiyor bu. Yoktan var olduk, vardan da yok olacağız. Bu bir gerçek bir şey. Yani ya söylenecek dediğim gibi çok şeyi çok kısa bir süre dile getirmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Devam etsin.
Ama bu video bu kadar yetsin.
Ya hayır. İstemiyorum. Daha sürsün video. Bu sefer ben konuşayım ya.
Evet konuş hadi. Ama orada değil. Bak, şeyde konuş.
Orada güneş var ya.
Evet söyle hadi. Ayrı bir video yapalım senin için. Tamam mı?
Tamam şimdi ama öbür videoda ben istediğimi anlatırım.
Tamam. Ama kapattın mı?
Kapattım.